Bu ülkede, her meslekte aldığı ücret ya da maaşın yeterli olup olmadığına aldırış etmeden görevini yapmaya çalışan insanlar çoğaldıkça, ne bu devletin ne de bu milletin sırtı yere gelir. Mesela, pandemi döneminde doktor ve sağlık çalışanlarının ortaya koyduğu müthiş çaba, unutulacak gibi mi? Canları pahasına görev yaparak, hayat kurtarmadılar mı? Hayat, dedim de ya polisler? Önceki gün İl Emniyet Müdürü Doktor Ömer Urhal'ın Özel Harekat Şube Müdürlüğü polisleriyle çok sıcak ve samimi ortamdaki görüşmesinin haberini okuduğumda da benzer bir duyguya kapıldım. Bu insanlar, teröristler başta olmak üzere her türlü devlet ve millet düşmanıyla mücadele ederken, hayatlarını ortaya koymuyor mu? Kimi şehit düştü, kimi gazi olmadı mı? Sadece, Özel Harekat Şube Müdürlüğü polisleri değil, elbette. Narkotik, cinayet, hırsızlık, asayiş ve çevik kuvvet gibi aksiyoner bölümlerde sahada mücadele eden polisler de öyle. İl Emniyet Müdürü Doktor Ömer Urhal'ın onlarla sohbet edip, dertlerini dinlemesi ve kapısının açık olduğunu en samimi biçimde ifade etmesi, hem o polislere moral vermiş, hem de teşkilat içinde motivasyonu artırıcı bir davranış olmuştur. Özel sektördeki kurumsal firmaların sıklıkla bu iletişimi güçlendiren etkinlikler düzenlemesi boşuna mı? Bence, devletin her kurumunda benzer girişimler yapılmalıdır. Bu durum verimi artıracağı gibi, kanıksanmışlıkla sürdürülen yanlışların da fark edilmesini sağlayacaktır. İl Emniyet Müdürü Doktor Urhal'ı, örnek davranışı nedeniyle kutluyorum.